Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty Mobile'i bilgisayar üzerinden oynayacağız. Çünkü benim telefon çok iyi bir telefon değil. Kaldırmıyor. Kusura bakmayın. Bugün videoda çok özel bir silahı test edeceğiz. Aslında birden fazla özel silah. Birinci olarak mor sınıftaki bu silah, AK-47 silahının parlak yeşil desenli silahı, Locust Sniper'ının Kozmos deseni ve dur, son mor silahı da eklemeyi unutmuşum şurada. Ve M4 LMG silahının ay taşı desenli silahını. Bana göre buzul desen ama neyse. Ay taşı olsun. Şöyle bir desen. Hepsini deneyeceğiz. Düzgün bir harita gelirse. Aslında hepsini bir Nuketown haritasında deneyebilirim. Çünkü hem sniper'a uygun, hem taarruza uygun, hem de şeye uygun, ağır makineliğe uygun, hepsine uygun bir harita. Ama hafif makineler orada sıçıyor. <laughs> Bana göre öyle. Başkalarına göre bilemem ama. Başkalarına göre belki iyi oyuncular olabilir o haritada. Oyun sesini biraz fazla açmış olabilirim belki. Oyun başlıyor. Bu arada oyundaki nickim çok acayip olsa da böyle bir nick koydum. GT'lere karşıtı gibi gözükebilir ama o ismi değiştireceğim ben. Uzun zaman önce koymuştum o nick'i. Değiştireceğim. Önce AK-47 ile başlayalım. Bu arada AK-47'nin sesi değişti. M4 silahının da. Bildiğimiz eski Call of Duty, Modern Warfare, Black Ops gibi oyunlardaki AK-47'nin sesine yakın sesler geldi oyuna. Base baskını kafasına çullandım.
Hunter killer drone on standby.
Evet. PC'm o kadar iyi olmadığı için oyun donuyorsa kusura bakmayın.
Hunter killer drone deployed.
Avcıyı salladım.
Enemy contact.
Ve vurdu. Bir sonraki ölüşümde Locust silahını çekeceğim. Locust silahıyla dalalım. O sniper bu arada. Yakın mesafe için değil. Gerçi ben yakın mesafede de Locust'la oynayabiliyorum. Çılgınlık oluyor ama oynanabiliyor. Tamamdır. Şimdi Locust çekme zamanı. Evet, ben de ufak ufak donmalar yapıyorum. Silah seçtirtmedi. Gidip öldüreceğim kendimi. Uğraşmak istemiyorum. Sniper'ı istiyorum.
Targets in sight.
Vur beni. Öldürmeyeceğim seni. Vur beni, vur. Aferin. Şimdi Locust silahını aldık işte. Böyle bir sniper. Bu arada bu deseni çok az insanda var. Sarı hali çok insanda olsa da yeşil olanı yok. Özel bir kutudan çıktı bu. Bana şans eseri. Locust silahı sniper olduğu için dikkatli oynamam lazım.
Targets in sight.
Ayrıca az mermisi var bu silahın.
Enemy UAV spotted.
Dikkatli oynamam lazım. Para yatırmış vardı. Bu arada oyuna gelen bir beceri daha var. Şu. Yok edici. Siz daha önce başka oyunculardan görmüşsünüzdür tabii silahları. Yani nasıl güçleri var biliyorsunuzdur. Bu arada daha önce video çekmediğim için çok özür dilerim. Çünkü bazı işlerim vardı. Bayağı uzun sürdüler. Ama kusura bakmayın.
Enemy contact.
Ha, iyi oynayamıyorum nedense. Ağır makineliği çekelim. Şöyle bir şey. M4 LMG bu. Benim için buzul ama normalde ay taşı.
We tied for the lead.
We've taken the lead.
Silahların hiçbir özelliği yok bu arada. Özel bir vuruş özelliği yok. Efekti öldürmüyor yani.
I got shot!
Yani bazı para yatırmış insanların silahlarında mesela lav gibi silahlarda yakma ya da eritme gibi özellikler varsa bunlarda yok.
Contact with enemy!
Friendly hunter-killer drone deployed.
Bu silahlarda yok o özellikler.
I'm down.
Karşı takımda para yatırmış adam var. Onunla baş etmesi zor oluyor. Emülatör olsam da. Bomba yağdırdı içeriye.
Contact with enemy!
Onu halleder o.
It's too close. Fight harder. Hostile sentry gun in your AO. Tied for the lead. We've taken the lead. It's too close. Fight harder. We've taken the lead.
I'm down. Need backup.
43'e 43 oldu. O berabere gidiyor.
We tied for the lead.
Hangi takım kazanacak bakalım.
We lost the lead. Get up, team.
Target's in sight.
Ananı. Neyse. Hepsiyle oynadık. Bir de pompalı çekelim. Bu arada bu yeni gelen bir desen.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Alevli gibi gözükebilir ama alev değil. Sadece görüntü. Yok edici silah.
It's too close.
Kodumu öttürüyor.
Fight harder.
Mağlubiyet.
We lost the lead.
29 49 50 oldu ya. Neyse. Kısa ama öz bir video olsun istedim.
Enemy contact!
Böyle bu video sizin için yeterli olur herhalde şimdilik. Ama yakında başka videolar da çekeceğim. İnşallah. Bu arada şu koronadan dolayı da bayağı bir sıkıntı oldu tabii. Çoğu kişi öldü. Gerçi bu kısmı olsun. Neyse. İşte dediğim gibi para yatırmış adam var karşı takımda. Gördüğünüz gibi bu özellikle bu karakter falan hepsi ücretli bir Battle Pass'te vardı. Ücretli halde var ama elindeki silah değil. Elindeki silah ücretsiz dağıttılar.
You failed to accomplish the mission profile.
Bu arada bunu daha önce de daha sonra da çekebilirdim.
Stand down.
Çok sıkıntı var. Ben de biliyorum. Daha sonra da çekebilirdim çünkü bir tane hafif makineli için, mor bir hafif makineli için kasıyorum. Görevler bölümünde, öne çıkanlar bölümünde şurada şey var. Mor PDW. Şu. Bu silah var. Bu silah için kasıyorum. Çok az kaldı. 192 yazıyor. 200 de silah verecek. Bir de şu var. Bu da şey. Şurası için. Şu arka plan için. Bu böyle şeyler var işte. Arka planlar için. Bu arada ücretsiz video izleyip de şeye girebiliyorsun, çekilişe girebiliyorsun. Şöyle bir karakter falan veriyor. Böyle karakter, bu silahı falan veriyor. Ama genelde ya 2 verir, ya 4 verir, ya 10 verir. Silahları çok zor veriyor. Ya da paraşütü falan. Zor veriyor. Ve turnuva artık şeyleri de burada açıklanıyor. Turnuvalar falan oluyor. Turnuvaların reklamını yapıyorlar burada. Bu arada 39 kademeyim. 40'ta bu silahı verecek ama bu silahı alamıyorum çünkü mor sınıfta olduğu için ve ayrıca bu paralı Battle Pass'te verilen bir silah. Bu silahı alamıyorum. Ayrıca bu silah M4, bildiğimiz M4'ün sadece dönüştürülmüş versiyonu. Altına da testere takılmışlar. Yani pek bir önemi yok gibi bir şey yani. Ben para yatırmadım oyuna ama para yatırmasam bile ben hayvan gibi güçlüyüm. Önüme çıkanı yok ediyorum. Benim alabildiğim silah şu. En fazla bu. En sonunda alacağım silah. Bu arada Battle Royale'de şu şekilde değişti ve ayrıca şey geldi. Beceri olarak görünmezlik becerisi geldi. Musallat isiminde. Ve bir tane daha özellik gelecek yakında. Şu. Sis bombacısı diye bir isimle geliyor.
Bir tür sis bombası işte. İçinde görünmez olacaksın. Düşmanı falan göreceksin ama. O çeşit bir şey gelecek. Harita bu arada genişledi. Bayağı bir genişledi. Battle Royale haritası bayağı bir genişledi. Karakterler bayağı arttı. Bendeki mor sınıftaki karakter sayısı bayağı bir arttı. 3 tane falan mor karakter var. 3 tane de mor silah var. Yakında 4 olacak mor silah sayısı. Bir de oynayarak kastığım kredi miktarı 6927. GP parayla olan versiyon işte. Keşke 150 level'dan da daha fazla olabilse. Ama ancak bu kadar yapmışlar. Bu arada kredi mağazasında şöyle silahlar var. 20.000 krediye Tip 25'in siber alem mi? Siber alem diye bir deseni gelmiş. 20.000 kredi. MSMC'nin parlak yeşil deseni var. Benim AK-47 desenin aynısı. Sadece MSMC'de. Yani pek önemli sayılmıyor aslında. MSMC'de ben sevmiyorum nedense. Ya da PDW-57. Çünkü sıkmaya başladığım zaman sıkıntı oluyor. Çok fazla geri tepiyor falan. Nişan alamıyorum. Bu arada size M4 silahının nasıl bir şeyi var onu gösterebilirim aslında. Nasıl bir sesi geldi onu size gösterebilirim. Şu anda şurada eğitim modu diye bir yer var. Sizi poligona götürüyor. Bir tür atış poligonuna yönlendiriyor. Tek başına da girebiliyorsunuz falan. Burada şeyler var. Duvarlarda asılı silahlar var. Silahları alıp savaşabiliyorsunuz ve oyuna galiba MP5 falan gelmişti galiba ama QQ9 diye geçiyor oyunun içinde oyun silahın adı. Kendi silahımla girdim ama burada silahlar olacak. Bir saniye bekleyin sadece. İşte gördüğünüz gibi silahlar geliyor yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi. Bu arada iki tane silah var. Biri bu büyük ağır silah.
Böyle bu kocaman bir ağır makineli. Diğer ikisi ise de bildiğimiz MP5 tarzı bir silah. M4 de burada. M4'ün sesi değişmiş demiştim değil mi? İşte. Bir tık kalınlaştı. İyice kalınlaştı. Ama öncekine göre çok daha iyi bence. Sadece M4 ile AK-47 silahını sesi değişti bu arada. Kontrol ettim. Sadece onların desenli şeyleri değişti, sesleri değişti. O kadar. Denedim hepsini. Daha öncesinden bu gelmişti ama paralı olan, parayı veren insanlar için bu silah bayağı bir güçlü aslında. Bir tür hafif makineli ile ağır makineli arasında bir şey kalmış bu. Normal bir taarruz işte. Yandan doldurmalı, aynı PDW gibi. Para yatıranlar için bu silahta şey var. Kara delik açabiliyorsun. Adamı öldürdükten sonra kara delik oluşuyor ve kara deliğe çekiyor. Ben bir yerde görmüştüm ama ben onu alamadım tabii ki de. Böyle ilginç ilginç silahlarımız var. Poligon da böyleydi. Burada kocaman bir hedef var. Tabancalar var burada. Oraya geçemiyorsunuz bu arada. Böyle bir yer burası da. Neyse, benden bugünlük bu kadar olsun. İyi günler, iyi akşamlar.